Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 4 Mart İstanbul Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. 8 koşulu program var. Yarın Diyarbakır Altılısı da olduğu için Diyarbakır, İstanbul, Adana 3 tane program var. İstanbul'da Altılı Ganyan saat 2'de start alacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yarın zaman kavramlarına dikkat edin arkadaşlar. Yanılma olmasın. 8 koşulu program 3. koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik pistte yapılacak olan koşusuyla başlayacak. Yarışta ben 4 tane safkanı birbirinden çok ayırmadım. Ama mesafede beklentili olduğum isimler var. İlk iki yarışında Halis Karataş'la start alan yarın Özcan Yıldırım deklare oldu. Endless Time. Bu safkanın yarın uzayan mesafede ben biraz daha farklı koşmasını bekliyorum. Yani bu safkanın baba hattına baktığım zaman mesafe istediğini düşünüyorum biraz. Yarın Özcan Yıldırım deklaresi var. Bu safkanı bir adım grubun önüne aldım. 9 numaralı Sependoğan. Yani bu safkan iyi yerlerde bakılıyor. Kocakaya deklaresi var. Yarın uzayan mesafede Nativan temsilcisinden iyi bir yarış bekliyorum. İkinci sıradan 9 numaralı safkana şans vereceğim. Üçüncü sıradan 3 numaralı Efsane Can Vedat Abiş deklaresiyle yarın etkili koşan bu ismin özellikle anne hattından Medvina'yı görünce bir Medvina'da Trapper'a dayanıyor. Yarın 3 numara safkandan da iyi bir yarış bekliyorum. Dördüncü ve son sıradan da Vedat Halis Karataş'ın bindiği 2 numaralı Arsiyan diyeceğim. 4-9-3-2 benim ilk ayaktaki sıralamam. Ben 4 atı yeterli görüyorum arkadaşlar. Siz tuttuğunuz isim varsa arzu eden ekleme yapabilir. Günün ikinci ayına geldiğimiz zaman 1400 metre sentetik pistte yapılacak olan 4 yaşlı Arapların handikap 14 bir yarışı. Son 1-2 koşusunu ölçü almadım ama yani gruba baktığım zaman daha sert atlarla koşmuş olduğunu düşündüm. Yarın tekrar uygun mesafeye dönen Erhan Aktuğ'un çok iyi tanıdığı 4 numaralı Haşmetlim. Bu safkan alternatif banko olarak tutuyorum. Onu belirteyim arkadaşlar. Yarın gelirse ben bayağı bir sürpriz hanesinde gelmesini bekliyorum safkanın. Yarın siklet olarak biraz daha son yarışına uygun sikletle yarışacak. 4 numaralı Haşmetlim ön grubun içinde gidecek safkanların 4-5 gibi takip ettiği takdirde virajla beraber yürüdü mü bence birinciliğe imza atabilir. Tatlı da bir sürprizle başlar altılı ganyan. Yine ön grubun içinde giden 10 numaralı Güçlü Ege. Yarın Gökhan Kocakaya idaresinde performansı iyi giden bu safkanın ben Yarın ses getirebileceğini düşünüyorum. Sonra 3 numaralı Cebal, İzmir'de Kabakum'da da başarılı yarışlar yapan bu safkan yarın Mustafa Çiçek idaresinde 3. sıradan şans vereceğim. 4. sıradan da 1 numaralı Kızgın Kral. Her ne kadar sikleti biraz fazla olsa da bence koştuğu grup burası için çok çok yeterli ve uygun. Kısaca 4 numara alternatif banko, rakipler 10, 3, 1 benim sıralamam arkadaşlar günün ikinci ayağında. Günün 3. ayağına geldiğimiz zaman 2200 metre mesafede yapılacak olan 4 ve yukarı İngilizlerin handikap 17 bir yarışı. Yani yarışa baktığım zaman ister istemez liderliği almasını beklediğim isim burada Rabitelli olacak. Bu safkan son yarışında çok parlak bir yarış yaptı. Bence son 50 metre düştü yarıştan. Yarın etkili olacaktır ama bakalım ne kadar baskı yiyecek Tefo Bey'den. Tefo Bey pek kaçırmamaya çalışacaktır. Pis Ruby zaman zaman ön grubun içinde giden safkan. Yani ilk başta olmasa da son 8'in orada hızlanacak bir yarış bekliyorum. Böyle bakınca da son yarışına göre oldukça uygun kiloyla start alan 6 numaralı Aslan Luigi. Bu safkana da alternatif banko kadar inanıyorum, onu söyleyeyim arkadaşlar. Benim favorim 6 numaralı Aslan Luigi. İlk ciddi rakibi 4 numara Rabitelli olacaktır. Yarın daha iyi bir yarış bekliyorum. Sonra ön grubun yine içinde giden 2 numaralı Tefo Bey. Bu 3 safkanla küçük ve orta ölçekli kuponlara yeterli olabileceğini düşünüyorum. Geniş kurgular için yani son 3 yarışın 3'ünde kazanan bir ambargo gerçeği var burada. Her ne olursa olsun Özcan Yıldırım idaresinde bir şans verilmesinden yanayım. Ve son sıradan da artık çok çok uygun bisikletle start alacak olan viraj, yani yarışın çok sürate bindiği yerlerde sonlarda etkili gelmesini beklediğim 7 numaralı Bikati diyeceğim. 6 alternatif banko kadar inanıyorum. 4, 2 küçük orta ölçek kuponlara yeterli, geniş kurgular için 3, 7 arkadaşlar. Toplamda 5 atla burayı geçmeye çalışacağım. Günün 4. ayına geldiğimiz zaman 2000 metre sentetik pistte yapılacak olan kısa vade 7 3 yaşlı İngilizlerin yarışı. Yani yarışa baktığımda ön grubun içinde giden son yani 3 yarış koşup ikisini kazanan 4 numaralı Anadolu Koparan bence gruba göre bir tık önde görünüyor. İlk ciddi rakibi bence yarın mesafede daha da iyi olmasını beklediğim, ön gruba yakında takip eden 6 numaralı Ulfbert'ten iyi bir yarış bekliyorum. Burada bir sürpriz olacaksa bence bu sürprizi bu 6 numaralı Safkan yapacaktır. Son sıradan 2 numaralı Cool Star diyeceğim. 4 alternatif bankolara inanıyorum ama 6 bu iki atın bitiremediği yerde sonlarda etkili gelmesini beklediğim isim 2 numaralı Cool Star. Burada yeriniz varsa yani Son neredeyse 5 yarış hepsi farklı pistlerde olan ama farklı şehirlerde olan yine de iyi koşan 1 numaralı FDFS yeriniz varsa ekleyin derim arkadaşlar. 4 alternatif banko 6-2 yeri olanlar biri de ekleyebilir. Günün 5. ayına geldiğimiz zaman açık 2 Plevne koşusu 4 yukarı 4 yukarı Arapların 1500 metre mesafede yapılacak olan yarışı. Yarın 1500 metre mesafe pistte İstanbul'da çok iyi yarışları olan bu pisti daha çok sevdiğini düşündüm. 2 numaralı Demirperde, yani Akın Sözen'in de dumandan inip bu safkanı tercih ettiğini görürsek, yani dumanın da çok gerilerden geldiğini düşündüğümüz zaman bu kadar formda olan bir safkanın ben yarın kendi mesafesinde de geçileceğini pek düşünmüyorum. Demirperde'yi ben size yarın net banko olarak öneriyorum. Demirperde ben de yarın günün en güvenilir atı kalesi arkadaşlar. 2 numaralı Demirperde. Günün sonuna geldiğimiz zaman 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre mesafede şartlı 3 bir yarışı arkadaşlar. Yeterli yarış kondisyonuna ulaştığını düşündüğüm 6 numaralı Ezer Geçer'den yarın çok çok etkili bir yarış bekliyorum. Benim son ayaktaki favorim 6 numaralı Ezer Geçer. Çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Bu safkanın eksik koşması halinde 4 numaralı Stillman önde istediği tempoyu kurup da eğer virajla birlikte avansı alırsa bence etkili olacaktır. İlk ciddi rakibi 6 numara Ezer Geçer'in 4 numaralı Stillman olacaktır. Sonra 3 numaralı Shine On Me. Yarın Enes Bozdağ, bu çocuk 2'de 2 ile başladı. Ben bu çocuğun at biniş stilini beğeniyorum. Yarın kitapçıların atına Shine On Me'ye biniyor. 3. sıradan ben bu safkana şans vereceğim. 4. sıradan 5 numaralı Bozdağ Bey'i. Yarış kondisyonunu bence artık ara ara gördüğü yarışlarla toparladı. Ben yarın 4. sıradan bu safkana şans vereceğim. 6, 4, 3, 5 küçük ve orta ölçek kuponlara yeterli. 6'yı her ne kadar bir adım öne alsam da. Ama geniş kurgular için 2 at daha söyleyeceğim arkadaşlar. 2 yarış gören 13 numaralı Invincible Baby. Kalite safkan. Bakalım yarın bize nasıl bir cevap verecek. Son sıradan da 7 numara Overthrown. Zaman zaman kanaması, yani burundan bir kanaması var bu safkanın. Kanaması olmadığı zaman çok etkili yarışlar yapıyor. Son koştuğu 7 boy geç çıktığı yarışta da bence çok etkili koştu. O gün erken çıksaydı nasıl bir yarış olacaktı merak ediyorum. 6 alternatif bank kadar inanıyorum. 4, 3, 5 küçük orta ölçü kuponlara yeterli. Geniş kurgular için 13 ve 7 diyeceğim. Benim İstanbul görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. Abone olmadan izleyenler varsa abone olsa sevinirim. Beğeni butonuna basarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Videolarımız daha geniş kitlelere ulaşması için. Adana videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.